Geceleri yakıyor en çok, niye bu ayrılık ateşi?
iki bin yirmi ikinin bitmesine sayılı günler kala şov dünyasında ayrılık rüzgarları esmeye devam ediyor. Evleneceklerine kesin gözüyle bakılan ünlü çiftler tek tek ayrılıyor. Dilan Çiçek Deniz de İzlandalı sevgilisi Thor Severson'ın ardından geçen hafta önce oyuncu Hazar Ergüçlü ile yönetmen Onur Ünlü beş yıllık ilişkilerini noktaladı.
Bir yıpranma oldu beş yıllık. Ama yani çok yakın arkadaşım tabii ki benim. Yani her şeyim. E, ailemden biri gibi Onur. O yüzden yani ayrıldık ama e, arkadaşlığımız devam ediyor.
Bir ayrılık yaşandı, üzücü bir ayrılık beş yıl sonra.
Evet. Hı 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 hı.
İşte Hazar Hanım da yıprandı dedi yıllar sonrasında.
Evet. Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Çok güzel konuştu Hazar. En doğrusunu söyledi. Gerçekten öyle. Devam ediyoruz, görüşüyoruz. Bugün de görüştük telefonla kendisiyle. Bir sorun yok.
Biz evliliğe gidecek diye düşünüyorduk ama hani sebebi neydi sizce peki?
İşte umduğun gibi olmuyor ya. Öyle geçti, öyle oldu.
Peki ay- ayrılık kararı kimden geldi? Sizden mi?
Ya onun bir önemi yok ya. Bu iş, işbirliği, bu yaratıcı kararlar beraber verilir yani.
Vazgeçelim bu sevgiden, unutalım her şeyi.
Daha sonra ünlü oyuncu çift Aras Bulut İynemli ile Bige Önal yedi yıllık birlikteliklerini noktaladı.
Unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun.
Geçen haftanın son ayrılığı ise Deniz Can Aktaş'la Hafsanur Sancaktutan arasında yaşandı. Aynı evde yaşayan ünlü oyuncu çift üç buçuk yıllık ilişkilerini dostça bitirdi.
Arkadaş kalalım.
Sevgilinmişim gibi falan da davranmayacaksın.
Ayrılığın ardından Hafsanur Sancaktutan bir derginin yılbaşı partisinde görüntülendi. Özellikle Demet Özdemir ve Buğra Gülsoy'la başrol oynadığı Dünya ile Benim Aramda dizisindeki başarılı performansıyla adından söz ettiren güzel oyuncunun ilginç ayakkabıları dikkat çekti.
Daha önce de konuşmuştuk. <laughs> Evet. Evet, evet, Adnan'la benziyor. Ama <laughs> toynak. Toynaklarımla bugün eğleneceğim Kotex gecesinde.
Aslında Japonların da giydiği buna benzer şeyler var, biliyorsunuz değil mi?
Var, doğru diyorsun, evet.
Sancaktutan'ın başrol oynadığı televizyon dizisi Darma Duman için erken final kararı alındı.
Final çekiyoruz. Hatta yarın son set günümüz. Ee, güzel bir ekipti. Ee, çok da e, güzel bir kanalda, güzel bir kastla iş yaptığımızı düşünüyorum. Fakat karşılığı bu kadarmış. Ben izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, biz mutluyuz, güzel ayrılıyoruz. Onun haricinde ee, var.
Burukluk hissettim sizde.
Ama yarın yaşayacağım o tam burukluğu.
Nedir o yarınki ortam?
Ee, son final, elveda, e, vedalaşmalar, güzel tatlı tatlı sarılmalar.
Ha.
Ben hiç kimseden vazgeçmeyeceğim.
Hafsanur Sancaktutan, Deniz Can Aktaş'la biten üç buçuk yıllık ilişkisi hakkındaysa konuşmaktan kaçındı.
Vedalaşmalar demişken e, Deniz Bey'le de bir ayrılık söz konusu haberler çıktı.
Evet.
E, sizden de son olarak E, doğru mudur, değil midir?
E,
E, birkaç
Ee, ben aslında bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Ee, gece hakkında konuşalım. Teşekkür ederim anlayışınız için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, ben son şunu sorayım. iki bin yirmi üç yaklaşıyor, yılbaşı. Ee, neler bekliyorsun iki bin yirmi üçten?
Valla, e, işlerim var, güzel senaryolar okuyacağım. Ee, biraz dinleneceğim. Ee, hemen dizi biter bitmez iki üç gün bir yere kaçacağım. Bir tek başıma kafamı dinleyeceğim.
Hemen teklifler geldi o zaman.
Ee, var tabii, teklifler var.
Tamam, güzel.
Ee, güzel işbirliklerimiz de olacak. Bakalım, e, iki bin yirmi üç herkes için çok güzel olsun diliyorum. Hepinize güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum.
Ben senin o terk etmelerini yerim. Gittiğinde sende kaldı bir yerim.
Aynı partiye sevgilisi Onur Ünlü'den ayrılan Hazar Ergüçlü de katıldı. Ergüçlü, beş yıllık ilişkisini noktaladıktan sonra Kıbrıs'ta ailesinin yanına gitmişti.
Dinleniyorum. Ee, Kıbrıs'taydım ailemin yanında. Ee, işte geldim, biraz buralardayım. Sonra yine gideceğim.
Ünlü oyuncu uçak yolculuğu sırasında kendisi gibi Kıbrıs'ta olan şarkıcı Zine Sali ile karşılaşmıştı.
Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Uçakta denk geldik evet, ama biz onunla sık sık denk geliyoruz böyle. Yakın arkadaşım zaten.
dertleşildi mi?
Her zaman dertleşiriz. O benim canım yani, çok yakın arkadaşım.
Hazar Ergüçlü yaşadığı ayrılıkla ilgili de söyleyecek bir şey kalmadı yorumunu yaptı.
Ayrılık Onur Bey de geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı.
Hı hı.
E, son olarak neler söyleyeceksiniz?
Yani daha söylenecek pek bir şey kalmadı. Söylenecek her şeyi söyledik bence. Yeni bir şey yok yani, durum o.
Bundan sonra ona dönemem artık.
Bu haftada şov dünyasından yeni ayrılık haberleri geldi. Geçen yaz çekilen Gizli Saklı dizisinde başlayan arkadaşlıkları aşka dönüşen Sinem Ünsal'la Halit Özgür Saran'ın da ayrıldığı ortaya çıktı. Birbirlerini arayıp sormamaya başladıkları öğrenilen ikilinin beraberliği sessiz sedasız bitti.
Ya sıkıldım artık. İşler sarpa sardıkça adım bile atamıyoruz.
Ben sıkılmadım mı sanıyorsun?
Öte yandan Burak Deniz'le Didem Soydan'ın ilişkisi de bitti. İkili geçen aylarda kısa bir ayrılık sürecinin ardından beraberliklerine bir şans daha vermiş ve barıştıktan sonra ilk kez magazin hattı kamerasına takılmıştı. Aylarca Adana'da çekilen Şahmaran dizisinin setinde çalışan Deniz'in o dönem adı Serenay Sarıkaya ile anılmıştı. Ancak Deniz, Didem'le ilişkimiz güzel gidiyor demişti.
Sizin birliktelik nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Şükür her şey yolunda.
Son gelen haberlere göre ise sosyal medyadan takipleşmeye devam eden ve birlikte fotoğraflarını kaldırmayan Burak Deniz'le Didem Soydan ikinci kez yollarını ayırdı.
Sen bana bütün laflarını etmiştin diye hatırlıyorum ama.
İki haftadır görüşmeyen ikiliden Burak Deniz ayrılık sonrası menajeriyle beraber çok merak ettiği İzlanda'ya gitti ve birkaç gün kafa dinledi. Deniz'in Serenay Sarıkaya ile sette başlayan yakınlığının ilişkiye dönüp dönmeyeceği de merak konusu.
Yapamazsın hayatım. Sen de benim gibisin. Bırakamazsın beni.